Emeklerimize verilen Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı ikramiye tutarını da üç bin T L'lik tutarı dört bin T L'ye çıkartıyoruz.
on milyon da verse biz gene az derik. Bugünkü günümüze şükretmek lazım ya.
Milyonların beklediği haberi AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler verdi. Emeklinin bayram ikramiyesi dört bin liraya çıkıyor.
İyi değil. Para ne yetecek ki ya? Şekerin kilo kaç lira olmuş?
Çocuk eline mi veriyor parayı? Çocuk alsa çocuk almaz. E, bin lira niye, ne ediyor bin lira? Yani bin lira yani haramına gidiyor lokanta bir yemek yiyebilir mi?
Yaklaşık on altı milyon emekli bayram ikramiyesini zamlı alacak. Yeni ikramiyeler Ramazan bayramı öncesinde hesaplara yatırılacak.
Emekli sayısı çalışandan emeklinin şeyini yatıran primden fazlaymış.
Evvelki insanları bir düşünün. Adamın bir kuruş ne maaşı vardı ne geliri vardı.
Yani bunlar gerçekten biraz daha olmasını söylüyorlar. Yani gerçekten hayat şartları şu anda zor.
Bayram ikramiyesi yüzde otuz üçlük artışla dört bin lira olarak hesaplara yatacak. Emekli iki bin yirmi beşte toplamda sekiz bin lira ikramiye almış olacak.
Çok vermiş vallahi emekliler o kadar paraya. Vallahi çok güzel bir para vermiş. Allah razı olsun.
Ekonomi yönetimi üst üste kritik toplantılar gerçekleştirmişti. yüzde otuz üçlük artışın bütçe maliyeti ise analiz edildi.
Yapılan analizler sonrasında ikramiyeye zam kararı alındı. Zamlı ikramiyenin bütçeye maliyeti yaklaşık yüz otuz beş milyar lira.
O sene olmaz sene. Hepsi götürüyor. Hepsi gidiyor, ne olacak? Yağ çıkmış ona, şey, şey çıkmış hepsi ona, ne olacak? Zengin alıyor, yiyor da kalender nasıl yiyecek?
Bu kadar verildiğine ben memnunum yani. yüz lira da verse adam gene şey etmiyor, razı olmuyor.
Bu iki bin on sekizde çıktı bayram ikramiyesi de mesela emekli maaşını asgari ücretten denk yapabilirdi mesela. Bu olabilirdi yani. Bence emekli maaşı sonradan olan bir olay yani.
Kanun teklifi meclise sunuldu. Emeklinin Ramazan Bayramı ikramiyesini yirmi dört ile yirmi sekiz Mart tarihleri arasında alması bekleniyor.